Herkese selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün tekrar dün de olduğu gibi sanayiye gidiyorum. Gerçi dün biraz geç gitmiştim. Oradaki abiye söylemiştim ustaya. E, abi beni bekler misin diye. Adam yedide kapatacağına sekize kadar beni beklemiş. Oradan buradan da selam, selam olsun. Şimdi bugün tekrar sanayiye gideceğim. Bugün üçüncü gün. Yani Togg'u sanayiye bıraktığımız günde sayarsak bugün üçüncü gün ve tekrar sanayide ne işlem yaptığına bakacağız. İlk gün bir şey yapılmadı araca. İkinci günde ön tamponun söküm işlemi yapıldı. Bugün de dikişi ve zımparasını yapılır diye düşünüyorum. Eğer abinin başka bir işi yoksa tabii. Şu anda sanayiye doğru yürüyorum. Araç Zonguldak ilinin Çaycuma ilçesinde bulunan sanayide. Orada bize Kayhan abi yardım ediyor. Şu anlık bu şekilde e, sanayiye doğru yaklaşık yarım saatlik bir yolun ardından aracımızın yanına gideceğiz. Arkadaşlar önceki videoları izleyenler bilir. Aracımız A B S sensörünün arızalanması sonucu servise gitmişti. Aracı Ankara'ya servise, Ankara'ya servise bu emisyon kurtarıcı getirdi. Geri getirirken de aynı şekilde aynı araçla geri döndü. Şu anda sanayiye girişimizi sağlıyoruz. Biz şuradan gideceğiz. Şu anda aracın bulunduğu yere geldik. Tampon tamiri tamir yapılmaya başlanacak. Az sonra şu ledler falan sökülmüş.
Aracımızda dün gösterdiğim, önceki videoda gösterdiğim araç burada hala. Burada falan hiçbir sıkıntı yok, tertemiz. Burası da sıkıntı yok ama şurada ufak bir kırığımız var. O da farın ayağı. Ledimiz de burada. Plastiğimiz de aynı şekilde. Sis farımız da burada. Ustalarımız şimdi yemeğe geçecekmiş. Sonra aracın tamponu dikiş yapılmaya başlayacak. Onları da size an ve an çekeceğim. Şu anda bu şekildeyiz. Aracın içerisindeyiz. Bu şekilde. Aracın ayna kapağını örnek olarak Düzce'ye gönderilmiş. Ve birinci kat ve ikinci kat boyalarımız gelmiş. Şurada da. Arkadaşlar şu an çıkış yaptım. Zaten oraya gittim, bir, bir saat falan durdum orada, aracı falan baktım. Ben oradayken aracın ayna kapağını Düzce'ye göndermişlerdi boya kodu için. Biliyorsunuz ki bu e, Anadolu rengi ve Togg'un boyası çok bulunmuyordu. Bu oltu rengi, yani siyah ve beyaz pamukkale rengini boyama işlemi yapılmış fakat Anadolu rengini, yani kırmızı rengini ilk defa boyayacak, boyayacaklarını söylediler. O yüzden Düzce'ye boya kodu için ayna kapağının örneğini gönderdiler. Ee, bu boyanın da bugün benimle birlikte, ben zaten oraya geldim, araba içinde falan oturdum. O sırada geldi. Birinci kat ve ikinci kat olarak üzerine yazmışlar zaten. Az önce de videosunu çektim. Buraya da koyarım. Bu şekilde şu anda mağazaya doğru yola çıktım. Aracın durumu iyi gibi. Yani tamponun dikiş atılmaya kadar hazırlandığını gördük. Şu anda dikiş atılacak. Yani plastik kaynağı yapacak.
Ona doğru hazırlamışlar. Zaten orada bir tane daha tampon vardı. Onunla birlikte yapılacak. Bugün boya giren diye sordum fakat giremeyeceğini söylediler. Yani haftaya pazartesi günü falan aracı teslim almış oluruz gibime geliyor. Bu şekilde. Arkadaşlar bu arada bu köprü bulunduğum bölgenin ünlü köprülerinden biri. Işıklı köprü olarak geçiyor. Sanayide çalışanlarının sanayi çalışanları için yapılmış bu köprü, bu kolay geçmek için. Şehrin bir yerinden bir yerine, yani şurası sanayi bölgesi. Burada zaten konutlar var. Bu da bizim arabayla geçtiğimiz, zaten şöyle şurada bizim ev var. Şöyle köprüyü geçiyoruz. Buraya da oturma alanı yapılmış.
Normal öyle çekmeye falan kırılmadı. Aynı böyle darbe alması lazım o zaman. Yani ne istiyordun? Yalnız ben alkol kullanmıyorum. <laughs> Bana da artık <laughs> Red Bull oldu.
Rahman'a bir şey ısmarla
Red Bull içince ben sarhoş oldum.
Aynı şekilde buraya da kırık olan yere eritilip.